Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinden sesleniyoruz. Yanımızda video ve fotoğraf sektöründe faaliyetlerini gösteren Mevlüt Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Mevlüt Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Teşekkürler. Sizler sormalıyım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de çok iyiyiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz?
Ben 2006'da başladım işe. Yaklaşık totalde 16-17 senedir bu işi yapıyorum. Ama aktif olaraktan iş yeri bakımından 10 senelik bir tecrübem var.
16 yıldır aslında bu işin içerisindesiniz ama 10 yıldır da kendi firmanız üzerinden çekimlerinizi sürdürüyorsunuz.
16 yıldır. Aynen.
Peki Mevlüt Bey, tam olarak buradaki faaliyetlerimiz nelerdir?
Tam olarak biz çiftlerimizi burada fotoğraf ve video adına bütün üstümüze düşen bütün etkinlikleri yapıyoruz. Nişan olur, gelin damat çekimleri olur, aile çekimleri, sünnet çekimleri, o tarz hepsini biz burada çekim, video ve fotoğraf olarak sağlıyoruz.
Sizler anı yakalıyorsunuz aslında, zamanı durduruyorsunuz da diyebilirim.
Aynen.
En güzel günlerimizi her zaman fotoğraflarımız, videolarımız çünkü bizlere hatırlatıyor.
Aynen, güzelleştiriyoruz, evet.
Sadece fotoğraf ve videolar üzerinde artık kalıyor. Ve sizin işiniz o yüzden çok güzel bir iş olsa gerek. Herkesin mutlu anını yakalıyorsunuz daha çok çünkü.
Tabii, tabii, tabii. Her zaman mutlu anlara biz şahidiz.
Evet, gerçekten en büyük şahitliği sizler yapıyorsunuz. Şu anda da önünde zaten bulunduğumuz sizin bir çekim alanınız.
Aynen. Çekim alanı.
Çok güzel ışıklı bir alan yaratmışsınız. Burada birçok farklı alanlarda çekimler yapabiliyoruz tabii.
Toplamda totalde 14 konsept var.
Kaç konsept?
14. 14 konsept toplamda.
Hangi içerikte bu konseptler?
2-3 tanesini kınaya yönelik, 3-4 tanesini böyle elit kesime, 2-3 tane de tağlı, çiçekli kesim. Ondan sonra salıncak, o tarz öyle.
Burada aslında internetten, sosyal medyada gördüğümüz tüm fotoğraf çekimlerine taş çıkarıyorsunuz diyebiliriz. Çünkü bütün arka planları burada barındırıyorsunuz zaten. Hem çok fazla yormadan hem uzağa gitmeden müşterileriniz buraya gelip keyifle yapabiliyorlar.
Soğuk yok, şey yok hani. Soğuktan korunurlar. Ondan sonra zamandan kazanırlar. Hem zaman hem soğuk, yani kış şartlarındayız. Kışın çok güzel oluyor yani kapalı ortam iyi oluyor.
Evet, genelde platolar dışarı kurulur. Siz bunları iç mekana taşıyaraktan daha bir konfor sağlamışsınız.
İç mekanda taşıdık, evet. Aynen o şekil. Biz dış mekana da çalışıyoruz şu an, çalışmalarımız var yani. Yer arıyoruz şu an.
Peki sizlerin bu güzel hizmetinden yararlanabilmeleri için bizlerle ve izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız? Nereden ulaşabilirler size?
İletişim bilgilerimiz şeyden, Instagram adreslerimizden iki tane Instagram adresimiz var. Oradan şey yaparlar. Telefon numarasıdır. Fazla bir şey kullanmayız yani.
Kullanıcı ismimiz nedir sosyal medyada?
Instagram hariç. Nasıl?
Kullanıcı ismimiz nedir sosyal medyada?
Karaaslan.mevlüt. Uyun.
Kullanıcı adıyla sizlere ulaşabilirler. Yaptığınız işleri de zaten oradan görebilir değerli izleyicilerimiz. Peki son olarak ne söylemek istersiniz?
Yani bütün müşterilerimize biz iş çıkarmaya talibiz. Herkesi bekleriz yani.
Diyoruz. Bizler de bu güzel arka planları kullanmak istiyorsanız özellikle gelin ve damatlarımıza sesleniyoruz. Mutlaka burayı denemenizi tavsiye ederiz. Peki sevgili Mevlüt Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.